Temposu içindeyim. Orası da Kıskanmak adlı dizide. Orası da çok keyifli gidiyor. Böyle benim için.
9. bölüm oldu diye biliyorum. 10 oldu mu?
Evet, biz şu an 10. bölümü çekiyoruz.
Final dedikoduları ortaya çıktı ama nedir aslı astarı?
Valla biz setteyiz, çalışıyoruz. Hiç öyle bir bilgimiz yok açıkçası.
Peki neler bekliyor bizi yeni bölümde? Set nasıl?
Set şahane, yani müthiş bir set. Gerçekten yönetmenimiz, bütün oyuncu arkadaşlarım. Böyle bazı setlere insan çok hevesle gidiyor. Bu onlardan biri benim için. Gittiği kadar umarım çok uzun süreler biz oynarız, sizler de izlersiniz.
Efendim, yapımlarda başrol aranır. Fakat Kıskanmak'ta 4 başrol var diye ben düşünmekteyim. Neler söylemek istersiniz?
Yani tabii ki projeye göre değişiyor. Bizim hikayemiz birçok karakterin hikayesi. Seniha adlı karakterin etrafında dönse de ben çok hikayesi olan işleri seviyorum. Çünkü izleyiciye de çeşitlilik veriyor. Dolayısıyla Kıskanmak öyle çeşitliliği bol bir iş diye düşünüyorum.
Ev
Sizi görmüşken sormadan da olmaz. Biraz da gözümü alıyor açıkçası <laughs> yüzüğünüz. Hayırlı olsun diyelim efendim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biraz bahsedelim isterim bu konudan da.
Yani her şey yolunda. Zaten her zaman hiç saklamadığım, çok güzel giden bir ilişkim var. Maşallah diyelim. <laughs> Hiç öyle bir şey yok gerçekten.
Tarih belli mi peki? Yani
İnşallah seneye havalar güzelleşince bakacağız. <laughs>
teklif nasıldı?
Kır düğünü mü peki?
Efendim?
Kır düğünü mü? Nedir tercihiniz?
Valla inan hiç düşünmedik. Gerçekten bilmiyorum. Böyle keyif alacağımız, sevdiklerimizle keyifli geçireceğimiz bir gün olmasını diliyoruz.
Teklif peki merak ederiz yani. Çok anlatmak istemeseniz de anlarız ama.
<laughs> Yok, istemem.
<laughs> Özel miydi? Çok duygulandık mı? Nasıl?
Tabii ki çok duygulandım. Çok sade, kendi aramızda öyle bir andı diyeyim. <laughs> Teşekkür ediyorum.
Efendim, çok teşekkür ettik.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın. Görüşürüz.